İndirim Baharı kanalından ben Bahar. Herkese selamlar. 17 Nisan A101'in aktüel ürünleri çıktı arkadaşlar. Kahvaltılıklardan atıştırmalığa kadar birçok ürün olacak. Hepsini tek tek inceleyelim. İlk olarak yudum ayçiçek yağı ile başlıyoruz. 10 litresi 769 lira. Teremyağdan sıvı margarin 49,5 lira 600 milim. Sekten sürülebilir taze beyaz peynir 150 gramı 45 lira. İçimin beyaz peyniri 900 gramı 215 lira, tam yağlı arkadaşlar. Sekten olgunlaştırılmış klasik inek peyniri 450 gram 175 lira. Sekten yarım yağlı süt 13 lira. Sekten 180 milim süt arkadaşlar 13,5 lira, kakaolu ve çilekli. Yine Sekten karamel ve latteli arkadaşlar sütlü içecekler 330 milimi 39,5 lira. Waffle 165 gramı 49,5 lira. Kakaolu kruvasan özellikle çocuklar bayılıyor arkadaşlar. Paket içeriği altılı 75 lira. Ekmek kıtırı 27,5 lira 70 gram. Çilek reçeliyle devam ediyoruz. 1 kilosu 119 lira. Bahar hindi tantuni konservesi 69,5 lira. Doyumdan pilavlık 1 kilo bulgur 29,5 lira. Künhet kornişon turşusu 340 gram 79,5 lira. Erpiliç'ten dondurulmuş piliç köfte 1 kilo 145 lira. Kühne'den yine hardal 250 milimi 69,5 lira. 5 litre beyaz sirke 59 lira. Bir yağdan 2 litre ayçiçek yağı 159 lira. Kozan Kooperatif süzme çiçek balı 850 gramı 199,5 lira. Doğal yağlı salamura zeytin 900 gramı 199,5 lira. Pekmezle devam ediyoruz arkadaşlar. 640 gramı harnup ve keçi boynuzundan 79 lira. Yara bandı 15'li çocuklar için 15 lira. Silip arkadaşlar çocuk bezi geliyor. Kiloya göre değişiyor arkadaşlar 175 lira. Fiskorella'dan kakaolu fındık kreması 1,5 kilosu 199,5 lira. Bakım ürünlerine geçiyoruz. Tekrar devam edeceğiz. Çok güzel atıştırmalıklar var. Etkili ayak maskesi 44,5 lira. Yüz maskesi kağıt 25 lira. Ortam yenileyici oda kokusu 100 milimi bahar esintisi ve mangolu manolyalı 89,5 lira. Çocuklar için diş fırçası geliyor 39,5 lira. Artuş Ağda 100 milimi 39,5 lira. Ağda bandı 55'li, o da aynı fiyat 39,5 lira. Tüy dökücü köpük 59,5 lira. 100 ağda bandı 24'lü 29,5 lira. Mısır cipsi 12,5 lira. Tombi cips 90 gram 30 lira. Mısır cipsi 12,5 lira. %100 şeftali kayısı elma suyu 99,5 lira. 1,5 litre kola 40 lira.
Ruffles artı Doritos ikili paket 75 lira. Aroma soslu fıstık 75 gramı 19,5 lira. Maden suyu arkadaşlar elmalı paket içeriği 6 tane 41,5 lira. Yeni Kavaklıdere'den 3 litre karadut, mandalina ve limonata 49,5 lira tane fiyatı. Ugaç'tan kaplamalı saray helvası 90 lira 300 gram. Yulaflı bisküvi 23,5 lira. Hanımeller kremalı kurabiye 30 lira. Halley portakal dolgulu bisküvi 57 lira. Ülker'den Dankek kakaolu ve mozaik kek 33,5 lira. Bebeto şeftali ve karpuzlu 31,5 lira. Çizi kraker 24,5 lira. Altın Başak haşhaşlı bisküvi paket içeriği 5'li 34,5 lira. Eti brownie çikolatalı kek üçlü paket 49,5 lira. Dankek kek ise 14 lira. Ülker susamlı kraker 13 lira. Yupo'dan lokumcuk yumuşak şeker 22,5 lira. Çikolata kaplamalı bisküvi paylaşmalıklar 52,5 lira. Saklıköy'den şekersiz kremalı bisküvi 12 lira. Yine Saklıköy'den çikolata kremalı bisküvi dörtlü 64 lira. Ülker'den kakaolu bisküvi 16 lira. Ülker mini halleyler onlu arkadaşlar 39 lira. Çokonat Antep fıstıklı gofret 20 lira. Ülker bonbon naneli şeker 13 lira. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmak için abone olmayı ve zil bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.